Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadınlara ve erkeklere sohbet ederdi. Erkeklerin dinini öğrenmeleri farz olduğu gibi hanımların da dinini öğrenmeleri farzdır. Ama bunu camiye, cemaate gidip erkeklerle beraber değil. Ne yapacaksın? Ya e, orada bayan hocalar yetiştireceksin. Yani orada imam veya hoca kimse köyde, şehirde, mahallede o hoca hanımı hoca değilse hanımına dini bilgileri öğretip onu anlatacak, onu hoca yapacak. Ondan sonra o da bayan bayanlara özel ne yapacak? Ders verip onlara sohbet edecek. Böyle bir imkan yoksa o zaman erkek hoca illa bunlara sohbet etmek zorunda kalıyorsa erkeklerle bayanların birbirlerini görmedikleri bir ortamda İslam hükümleri hoca belirli zamanlarda erkeklerin gelmediği bir zaman diliminde kadınlara sohbet saati ayarlar. Kadınlar da giderler o vakitlerde sohbet dinler. Böylece erkeklerle karşı karşıya gelmek zorunda kalmazlar. Bu kadar basit. Zor bir şey değil yani. Bunu herkes yapabilir. Bizim burada cemaatimizde pazar sohbeti erkekler oluyor. Pazartesi gün hanımlar oluyor. Bak ne oldu? Erkekler ve hanımlar birbirine ayırmış oldu. Değil mi? Böyle bir şey yapılabilir. Bunu devlet de yapar istese. Bütün camilerde, köylerde, orada burada aynı sistem yapılabilir. Erkekler cuma vaazına mı geliyor? Kadınlar dinlerini mi öğrenmek istiyor? Kardeşim cumartesi günü, pazartesi günü erkeklerin işte olduğu bir vakitte hanımlara bir saat, bir buçuk saat neyse bir zaman dilimi ayrılır. Hoca hanımları görmeden perde arkasından ne yapar? Onlara sohbetini yapar. Dinini anlatır onlara. Bu kadar basit, zor bir şey değil yani. Sen yeter ki iste, ama istemezsen haramlı bir araya getirirsin. Ondan sonra haramla öğrenilen hiçbir şeyden de istifade edemeyiz. Onun bir faydası olmaz bize zararından başka.